Dur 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 dur.
Gel gel beni takip et.
Şşş, uyanmadı.
They're actually quite cute.
Do you see those teeth and claws? Uh-uh.
Yavaş yavaş.
Sen yapıyorsun oğlum, dur lan. İnsin öyle devam et.
I feel like we're invading their privacy.
Agreed. Let's get out of here, ASAP.
Lan dur dur.
Tamam. Hadi eyvallah kanka. Şaplak atayım mı?
Sen de kaybeden. Sıkıntı yok.
Vay enayi vay.
Easy.
Oh, we made it. <laughs> Oh, my heart is racing.
O ne lan?
Yeah.
Brokoli.
Oh. Hey, Cody. I'm glad you want to take care of the garden again.
I really want to get rid of all these pests and infections.
Onlar ne yapabilin ki acaba?
They don't belong here.
Yeah, let's keep going then.
Geri oğlum.
Ee, gel üstüme.
Oh, look at you. You look so soft and
Brokoli değil oğlum, çim bu bildiğin.
Ha sana şey ses kasma diye şey yapacağım.
sleepy.
Come on.
Ananı satayım.
It's not like this is comfortable.
Gel.
You better keep that sickle away.
Yavaş yavaş.
Takip et abi, takip et.
Careful, Cody. Don't wake the giants.
Ben şunun üstünden çıkayım hele.
I'm super careful. You're the one who isn't a sneaky bush.
Çık.
Altından geçebiliyor mu?
Hmm.
Şaplak at hele.
<laughs> Gel.
Hadi. Onları satayım, bunlar ne böyle? Lan yavaş yavaş.
Maybe they're heavy sleepers.
I don't want to take that bet.
Onları satayım.
Keep moving and deal with it. Aim carefully, May.
La oğlum.
Çok ses yaptım.
Dur.
Whoa, whoa, whoa. Easy now.
Şşş, sessiz. Tamam.
Kafana sokayım kanka.
Ne yapayım oğlum, suladım, yapacak bir şey yok. Çok fazlalar lan. Lan.
Ben ben mına çakayım ya. Tam da yol üstü şey götünü sal.
<laughs> Şaplak at oğlum.
Oh, look at all of them. They're ruining my garden with their tunnels.
Shh. Save it for later, Cody.
Aslında yanlış yerden gittim. Dur şuradan zıplamam lazım. Geri gel biraz. Ha.
Sula oğlum.
Çok ses yapıyor mu bu?
Hmm. Yavaş sula.
Tamam.
Gel atla.
Nereye gideceğiz?
Dur atlamayacağım. Ben geçersen ilerle, ben seni alacağım. Gel buraya.
Oh.
They wake up, you're dead.
If you leave me, I'm taking you down too.
E bu ne?
Kanka şu, şu aradan aradan geçsene.
Lan? Ara mı?
Şu aradan bak. Buradan lan. Ha oradan. Geç.
Gidemem ki buradan.
Lan zıpla. Geç normal ilerle.
Zıplama diye bir şey yok.
Abi git oradan dümdüz.
Ya buradan değildir o ya.
Oğlum yol yok yol.
Biraz ileri git bakayım.
Tamam gel. O arada belki bir şey var.
Wow. Ha, uykusu var. Aha.
Geç kanka bak kaldırdığında sakın ölme.
Mekik mi çekiyor?
Hmm,
Kanka çok hızlı gidiyorsun. Hadi görüşürük.
tamamdır.
We made it.
Wow, nereye geldik?
No more moles at last. Oh, look! There's another purple plant.
Time to do what we do best.
Aç oğlum. Daha ne kadar aşağı gideceğiz lan?
Abu uyandılar kanka.
Kovalayacaklar mı?
Hmm.
Oh hell no.
Hı.
Geliyor.
Lan salak mı benim çar niye?
Oh, why did you have to jinx it?
Excuse me? I didn't let killer moles into our garden.
Crash Bandicoot oldu bir anda.
About this later. Help! Help!
Geliyor geliyor.
He's getting closer.
Lan. Lan ben neye öldüm? Zıpladım.
Saçma sapan ölüyor kanka ya. Ananı bak ya.
Geliyorlar geliyorlar geliyorlar.
I wish I had longer legs.
Ben sağda. Lan. Lan lan lan.
Kanka kafanı sikem.
Oh my! Gotta run! Gotta go fast!
There's more below us.
Oğlum bu ne?
I don't want to know that!
Aa, yine şey olduk. Tamam.
Zart.
Oh, man.
Bu neydi ya?
I thought he was gonna get us. Are you okay, May?
Yeah.
Ee, şimdi.
Here while we're alive.
Şurla, şuradan mı? Burada bir şey var mı? Yok.
Gel gel.
He. Ağzına gideceğiz direkt.
Zart.
Tombiş göbeğine mi vuracağız? Boing.
İndir kanka aşağı ibneyi.
Eh. Geliyor geliyor.
Yat oğlum. Kaç amına koyayım.
Hadi görüşürük.
I'm not a worm! I taste really bad!
Oh!
Bu ne oğlum?
Oo.
Ne yapacağız?
Lan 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 lan.
Aynen öyle.
Peşimi bıraktı san.
Ne oluyor lan?
Aha. Aşağı mı gideceğiz? Aşağı tutun, aşağı tutun, aşağı tutun.
Kanka gel gel.
O.
Oh. Oh.
Hı.
Aha.
Yo, Chief, where to, huh?
Excuse me?
Hop başkan yazmışlar ha.
Hey, you want to the sun?
Türkçe çevireyim.
Oh, great. Um, we're going to the greenhouse.
Taksi mi?
Nah, we don't go there. Bad neighborhood, huh?
Ah, they have no culture.
Yeah, that purple crap has destroyed everything. Farthest we go is the garden fountain.
How much?
Fixed price up front, three larvae each.
Larva mı toplayacağız bir de?
Got yourself a deal. Uh, okay, there you go. Oh, God, that is disgusting.
Hı.
Hey, hold it, big boy. My back is killing me today. Hey, you take the fat one.
Eee.
I'm right here.
You should do yoga like me, dumb frog.
Tombiş diyor sana.
Come on, little clay boy.
Nothing from you. Nothing from you.
Hey, wooden doll, over here. Hop on.
Thank you.
Yine mi taksiye biniyor kanka?
Hmm. Seni seni şişko diye diğer almadı ha,
Örümcek mi burada mı?
Uh, namaste.
haberin olsun. Hadi gidiyoruz.
Bu ne oğlum, çok iyi lan.
Whoa! This frog's got hot.
Tak
Eh.
tak tak. Oğlum bak uzuyor lan zıplamaz.
You see this purple? It's such ugly color.
Harbi lan.
No taste. The American people.
No, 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 wait, I didn't plant that.
Lan!
I'm here to get rid of it.
Vay maymun vay.
Tidy it all up. Tidy up this purple crap.
Aradan düştüm.
All right, all right.
Look at that purple crap. It's everywhere.
Kanka ben de düştüm.
Eee.
You know what I'm saying?
Yes, it's terrible.
Anla kimi?
But we're here to find the source and clean it up.
Seninki maymun lucky direkt ya.
<laughs>
Hang on.
I'm doing my best.
Aha düşüyor düşüyor.
Ne düşüyor?
Uh-oh.
Better be quick about this.
Nasıl bir şey lan böyle?
Bak bak düşüyor.
You doing okay, frog?
I have a strong back, you see, because I do this uh, yoga every day.
Right.
Eh.
Ne- Bu arada oyun hatasına düştüm herhalde.
Aa, aa, bak mı oldu?
It's more comfortable than I imagined.
Hmm.
Aa, yani senin eşekliğinden değil.
Bak yine oldu kanka. Hı.
Oyun yüzünden. E bu ne?
Bak kanka yine oldu da.
Sen beceremiyorsun kanka.
Cody, we have to work together on this one.
Shift'e basmayacağım herhalde ondan ya.
E bu neye göre çıkıyor lan?
Aynen. Shift'e bastığım için çöküyormuş.
Jeez.
Ya sen ne anlan dur amına.
Say that.
Aa, bug olmuş diyorsun ya, oyun hatası.
Show yourself.
Uh, it's a bit bumpy, but uh,
Gel şuraya zıpla hele. Diğer taraftan sen zıplayacaksın lan. Yetişmiyor oradan. Ön taraftan zıplayacaksın.
Tamam.
Sen açacaksın şimdi bana. Ha, hadi görüşürüz.
A I'sın.
Well done. We made it.
phew, that was close.
Çok güzel lan kurbağalar.
Look at all this purple crap. I don't like it.
Benim kurbağa buga girdi.
It's not change the color.
Bak bak gözükmüyor.
Yeah, that stuff is
Ne?
Bak.
Ee,
ugly.
Ay, smelly.
ne yaptın lan kurbağaya?
Hmm, Bilmiyorum ki kanka oyun
Well, I'm gonna
Bu ne lan?
bug kanka.
clean it out.
Aynen oyun bug kaynıyor kanka.
O ne lan? Şurayı sula kanka.
Purple junk is in the way.
Sen aç şunu.
We have to find a way past it.
Sen açacaksın sen.
And for a ride. That's it. We're here.
Perfect.
Ha bunu dismount yap.
Thanks for the ride.
All right, May, get inside.
Hadi görüşürük.
Okay, what about you?
I'll take the frog. See what you can find inside.
Şu su- yolu aç sula kanka bana. Ha.
Burayı da aç.
Oldu mu?
Olmuyor.
Şu. Tamam açtım.
Tamam önce bunu aç baştakini. Sonra öbürü kanka. Sonra öbürü.
Helal. Daha gidemiyorum ben. Öldüm.
Tamam kanka gel sana şimdi yolu açalım.
No, you can get off now.
Oh, that's it?
Ah!
Daha sert vur.
Gel sana yolu açtım. Niye bilmiyorsun kanka?
Nice job.
Thank you, Frog.
Bas bir daha. Ha tamam. Patla oğlum. Biz evin dışına çıkıp da ormana geldik herhalde. Hadi gidiyoruz.
Yes! We're making progress against the infection.
Garden's looking vibrant.
Yeah. Oh, I forgot what it was like in its prime.
We've still got some infection left, though.
That's right. We still have some weeds to whack.
Ee?
Wow! The flowers are growing
Neye?
Ha, zehirlerden bir şey olmuyor herhalde ya.
again!
Woohoo! It's blooming! Get out of here, purple crap!
Your garden is beautiful, Cody.
Oh, wow! Look! Look at my garden! This is amazing!
Ne kadar uzun oyun yapmışlar lan. Bitmiyor ha.
Oh, huh.
Bu ne?
Aha oyun.
Snails and a start line. Are we actually gonna race?
Neredesin?
Hey, May, come here.
Oynayalım bakalım. Taksi diyor. Atıl diyor.
Eğim de var lan.
Ready?
Steady.
Slow.
Ne lan bu?
Crap!
Damn!
Dur hele kanka bu nasıl gidiyor lan?
Buk mu oldu kanka?
Ha shift'le gidiyor tamam.
Boring.
So close!
Come on, let's show Cody who's the fastest team. Ah!
Ay anan. Ne yapıyorsun amına koyayım bu?
No snail!
Dönmüyor lan. Sağ niye dönmüyor bu?
Almost!
Sağ dönmüyor.
Really?
Dönme yok her şey zıplayarak yapıyorsun.
Diyor dönme var işte. Benim sağ dönmüyor.
Oh, rubbish!
Harbi sağ dönmüyor.
Gliding towards victory!
Bahanem.
Bak oğlum dönmüyor. Yalan mı söyleyeceğim bak.
Kaldım.
G G.
Dönmüyorsun.
Yaramla oynatma. <laughs>
<laughs>
All credit goes to your snail.
Aa, salyangoz dönmedi kanka.
Ya aynen.
E git tekrar izle oğlum.
Kanka bir dur da ben yemek yiyeyim ya.
Yemeğini ben yedim.
Ben yaramı yedim oğlum daha demin.
Made it to the greenhouse.
Kim kiminkini yedi gördük kanka.
Now just to get up to that
Ben yemeğimi